Bu Macron devlet başkanı olacak falan statüde biri değil. Bu sokakta gezerken bulunmuş bir adam. Hiçbir özelliği yok, siyasetten falan da anlamaz. İngilizlerin devletinin göreve getirdiği bir adam. Konuş deyince konuşuyor. Buna konuş dediler. İngiltere konuş dedi. Bu da konuşuyor. Onun için kale alınacak birisi değil. Hiçbir şey bilmez. Bomboş bir adam. Yeni moda böyle eli yüzü düzgün tipler gördüler mi? Artiste benziyorsa devlet başkanı yapıyorlar. İngilizlerin devletinin yeni taktiği bu. Kanada'da, orada, burada falan her yere yapıyorlar. Yunanistan'da. Şimdi de burada yapıyorlar. Macron, Mikron bilmem ne falan feşmekan. Kendi aklını kendine saklasın. İyilik yapacaksa PKK'nın aleyhine demeç versin. PKK'nın bir önce ortadan kalkmasını sağlasın. İngilizlerin devleti bu aralar kudurdu. Buraya sürekli